Merhaba dostlar, ben Baba Vanga. Müge Anlı'daki, Güldane Biçer eşi tarafından mı öldürüldü şok gerçekler ortaya çıktı. Haberimize geçmeden önce, lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. 10 yıl boyunca Güldane Biçer'e ne olduğu merak ediliyor. Müge Anlı'nın programında araştırılan, Güldane Biçer davasında, kayıp kadının eşi Osman Biçer, canlı yayına konuk olarak katıldı. 10 yıldır kız kardeşi Melek Kurt'un, yardım istemesi ile araştırılan davada, kardeşinden herhangi bir haber alamaması, Güldane Biçer'in cinayete kurban gittiği düşüncelerini akla getiriyor. 17 Eylül 2011 gününden beri nerede olduğu bilinmeyen Güldane Biçer'in eşi Osman Biçer, o gün çalıştığı pazardan saat 15 civarı ayrılıp eve erken dönmesi şüpheleri güçlendiriyor. 16 Eylül akşamı evlerinin kapısını çalan ev sahibi Güldane'nin onun telefonundan erkekleri aradığını ve daha sonradan onun telefonunu geri aradıkları için rahatsız olduğunu, evini boşaltmalarını istediğini söylemiş. Evet, arkadaşlar, yalanlar er ya da geç ortaya çıkacak demiştim. Devam ediyoruz. Şüpheli geceden sonra Güldane Biçer'in bir daha görülmemesi merak ediliyor. 16 Eylül gecesi tartışma olmadığına inanmayan, Müge Anlı'ya cevap olarak Osman Biçer, tartışma yaşadığımız gece ben kendime hakim oldum, dedi. Daha önceden kavga ettikleri esnada Güldane Biçer'in dişini kıran Osman Biçer neyi saklıyor? Karısı kaybolduktan 6 ay sonra onu boşayıp başkaları ile evlenmesi ve karısını bir daha aramaması merak uyandırdı. Eşi kaybolduktan 3 gün sonra çocuklarını yurda vermek için başvuran Osman Biçer Güldane'nin geri dönmeyeceğini nereden bildiği şüphe uyandırdı.